Biliyor musunuz ne oluyor? Seslerini duyuramadıklarında çığlık atıyorlar. Ve o çığlığı duyduğunuzda geç kalmış oluyorsunuz.
Sen oğlumla evleneceğine gerçekten inanıyorsun. Bak, kocam seni kime yakıştırmış. O kız kardeşi gibi değil. O kızdan uzak duracaksın. Nedim'i iyileştiriyor. Bedenini, ruhunu.
Nasıl bir çaba harcadığını gerçekten görmediniz mi? Gerçekten korkuyor musunuz ondan?
Cenk!
Zalim İstanbul yeni bölümüyle 15 Nisan Pazartesi akşamı Kanal D'de.